Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, Honda Euro Civic sunrooflu modellerin e, motoru bu. Kendi aracımınkini söktüm. Bir arızası vardı. Ben genel olarak da anlatmak istedim ki yarın bir gün sökerseniz veya sökmek isterseniz içinin nasıl olduğunu bilin diye arkadaşlar. Şimdi adamlar bir tane switch koymuş şuraya. Ee, iki kademeli. Ben switch arızasında yolunda bir sıkıntı vardı. Kablo kopuğu vardı. Onu hallettim. Şurada gene de siz görün diye dedim. Yani biri mesela sunroof'u tam kapatma modeli için, biri de e, yarımken tam kapatma modeli için. Yani ikisinde farklı görevleri var. Şimdi ben bunu genel olarak dağıttım. Geri dizmesini de size göstereyim. Adamlar öyle bir özellik yapmış ki içine. Sunroof takılı kaldığında bile şuradan bir tornavida bastırarak elimizde e, sunroof'u çekip kapatabiliriz. Yani sunroof açık kaldığında motorun arızalandığını düşünün. Ee, tekrar sunroof'u şuraya bir, bir tornavida yardımıyla, şurada yay var bakarsanız şöyle. Bunu şöyle aşağı doğru iterek, hatta şöyle tam takarak göstereyim size. Sunroof'u manuel olarak kapatabilirsiniz. Yani bir yerde kaldınız, motor arızalandı. Oraya bir tornavida sokup elinizle sunroof'u çekip kapatabilirsiniz. İlk önce şu dişliyi çakıyorum yerine. Yayını attım. Demirini taktım. Bu sunroof'un dişliyle e, motor arasındaki, yani şu şu dişliyle şu e, motorun arasındaki dişli hareket eden. Şunun içinde de oyuklar var, kanallar var şuralarda. Bu kanallar sayesinde şöyle devreye alıp çıkarabiliyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Yerine oturtturdum şu an. Şu an şu içindeki şey var. Şurada bir tane tırnak var. Şöyle. Şunu ittiğimiz anda bakın bu oynar başlık. Bunu ittiğimiz anda şu dişli boşa çıkıyor. Yani dişlinin boşa çıkması ne demek? Direkt sunroof motorunu bağımsız olarak itebiliriz demek. Şimdi geri toplayayım onu. Ondan sonra iki üç tane daha aparatı var. Dizimini doğru yapmak gerekiyor. Bir tane şöyle bir şey var. Şuradaki yuvaya oturuyor dişlere. Onu takıyoruz. Arkadaşlar şimdi sunroof motorunun şu parçasını taktık. Ondan sonra şu diğer parçasını takıyorum. Şunun buralarda böyle dışarı doğru çıkıntı çentikler var. Bu, onu da size ilk önce anlatayım. Şurada iki tane çıkıntı var. Biri şu yarım çıkıntı, biri şöyle büyük uzun bir çıkıntı. Şurada switch'imizin iki tane tırnağı var küçük. Şöyle. Biri üsttekine geliyor, biri alttakine geliyor. Yani biri yarım açma, biri kapatma. Yani sunroof'la alakalı bir çalıştıran bir sistem var şurada. Bir dakika onu da geri takayım. Şöyle göstereyim size. Şunu yerine oturtturayım. Bunu da bunun üstüne oturtuyoruz.
Şu dişliyi de bunun içine oturtuyoruz. Adamlar öyle bir yapmış ki şu dişli buraya aslında tam oturmuyor. Yani şöyle dönerek gidiyor. Yani nasıl tarif edeyim? Tam e, yuvarlak değil aslında içi. Şöyle izah edeyim. Şu dişli aslında içine oturmadı şu an. Bu döndükçe böyle böyle yalpalayarak gidiyor. Değişik bir sistem yapmışlar içine. Bunu böyle takıyoruz. Şunu ters takmayın. Şöyle takarsanız e, tamir ettiğinizde sizi şaşırtabilir. Sunroof yanlış çalışabilir. Bunu bunu taktığınızı nasıl anlarsınız? Çünkü söken arkadaşlar, videoyu izleyen arkadaşlar anlar yarın bir gün. E, şöyle tam alttan tam karşılığını görebilirsiniz. Şuradan şöyle tam switch sıfıra sıfır gelmesi lazım. Yani şu oturan switch. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Eğer bunu şöyle takarsanız şöyle bakın şöyle hafiften yukarı doğru atıyor. Yani sıfıra sıfır oturmuyor. Onun için bunu doğru takmak gerekiyor. Şimdi buraya da tutturduk. Ondan sonra kapağını kapatalım. Biraz zahmetli. Dikkat edin, tırnağını kırmayın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kapağını kapatıyoruz. Şimdi motoru deneyelim. Şu motorun artı eksisi. Arkadaşlar şu şu iki kablo motorun artı eksisi. Şuradaki üç tane devre ise şurada bak sarı, mavi, kırmızı olan kablo ise bunun e, nasıl izah edeyim size? Yani yarım açılmasını veya tam kapandıktan sonra devreyi kesmesini sağlayan kablolar. İçindeki o switchlere yön veren kablolar. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi şuradan elektriğimizi verelim. Şöyle. Şimdi normalde ben buna artı eksi versem direkt motor normal yol alır çalışır. Ama biz switchleri açacağımız için şuradan switch'in alt bağlantısını yapıyorum. Şimdi deniyoruz. Yollar çalışıyor mu? Mesela şöyle. Şu an switch kapalı olabilir. İlk önce normal bir yol verdireyim. Şimdi switch olarak deneyelim mesela.
Arkadaşlar, e, sunroof motorumuzun çalışma prensibi böyle. Yani şöyle yol verdiğinde direkt switchleri açıp kapatıyor. Bunu deneyebiliyorum buradan. Siz de eğer başınıza böyle bir arıza gelirse, e, içindeki switch arızalı olabilir, kablosu kopmuş olabilir veya burada temas etmiyor olabilir. Basit bir şekilde halledebilirsiniz. Yani içindeki tırnak, şu dişler, dişleri kırılmadığı müddetçe içindeki çarkın, e, mekanik olarak eğer şu switch arızası varsa rahat bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler arkadaşlar.